Yapay zeka tanıtımlarını içeren, yasa dışı bahse özendiren ya da indirim aldatmacalarına yer veren reklamlar. Hepsi tek tek incelendi. Ardından Ticaret Bakanlığı tüketiciyi korumak için yeni bir yönetmelik taslağı hazırladı. Artık üç al iki öde şeklindeki reklamlarda stok bilgisine yer verilecek. Yapay zeka aracılığıyla ürün tavsiye edilemeyecek. Taslağa dair diğer tüm detayları T R T Haber muhabiri Zehra Koli'nin özel haberinde izleyeceğiz. Siz sıradaki haberi izlerken T R T Haber'de dün bugün için ayrılan süreyi tamamlamış olacağız. Merve Kırsalman, kıymetli meslektaşım, stüdyoya geldi. Az sonra hava durumu tahminleriyle karşınızda olacak.
Tüketici lehine düzenlemeler hayata geçirilecek, satışlarına hile karıştıranlar teker teker belirlenecek. Ticaret Bakanlığı bu kapsamda reklam yönetmeliğinde değişiklik için harekete geçti. Taslak hazırlandı.
Şarta bağlı satışlar dediğimiz üç al iki öde şeklindeki e, reklamlarda da o indirimli satışın veya hangi üründen kaç adet mal veya hizmetin bu kapsamda olduğunu reklam metninde geçmesi gerekecek. Bir yapay zeka kişiliği oluşturup bir ürünü kullandığı ve bundan memnun kaldığını ifade eden tarzda bir reklam yapılamayacak.
Başvuruyoruz, sepete ekliyoruz ya da ama sepete eklenmiyor. Neden? Stok bitmiş oluyor. Yaparlarsa herkes için daha faydalı olur tabii ki. İnsanlar en azından gereksiz yere ümitlenmemiş olurlar.
Ben faydalı olacağını düşünüyorum. İnsanlar kanıp hani onun onu gerçek sanıp almayı düşünüp alıyorlar, hatta dolandırılabiliyorlar. Ee, bundan dolayı e, bunun önüne bir set çekilmesinin doğru olduğunu düşünüyorum.
İspat külfeti ağırlaştırılıyor. Yani bir e, kozmetik ürünün reklamı yapılıyor. Şu kadar kişi de denendi ve şöyle bir sonuca ulaştı deniyor reklamda. Bunların reklam daha sisteme girmeden önce bu belgelerin mutlaka olması gerekiyor.
Örneğin diş macunu reklamlarında on Ekim'den dokuzu öneriyor falan diyorlar en çok. Gerçekten önermiş mi? Bu adım ben çok doğru buluyorum.
Yeni yönetmelikle yasa dışı bahis ve kumar reklamlarında yasak devam edecek ve bu tür reklamların kapsamı genişletilerek şans oyunu adı altındaki reklamlar da yasak kapsamına alınacak.
Karşıyız. Her şey yasaklansın bu konuyla ilgili. Bu tür şeyler tamamıyla ahlak dışı.
Biz internete girdiğimizde herhangi bir ürünü aradığımızda hep önümüze onunla ilgili reklamlar çıkıyordu. Bundan sonra tüketicinin onay vermesi gerekecek. Eğer ilgili reklamın faydalanıcısı çocuksa o tür reklamlarda hedefli reklam yapılması mümkün olmayacak.